Sevgili meslektaşlarım, daha önce soğan kökündeki hücrelerde mitoz bölünmenin aşamalarını izlemek için bir deney yaptık. Yalnız video biraz uzaktan çekildiği için bu aşamaları pek yakından gözlemleme şansımız olmadı. Bununla ilgili olarak meslektaşlarımdan bazı sorular da geliyor. Diliyorsanız bu deneyi tekrar yapayım sizler için. Bu sefer işte yapım aşamalarını sırayla söyleyeyim sizlere. Ne yapmanız gerektiğini de söyleyeyim. Bunu yaptığınız zaman elinizde de böyle elle tutulur bir mikroskopunuz varsa inşallah görüntüleri yakalama şansınız olacaktır. Diliyorsanız ben hemen deneyin yapım aşamalarını şöyle bir geçeyim arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlar, bunun için ilk önce yapmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi böyle olgun bir tane soğanı suyun içerisinde en az 4 gün ya da 3 gün boyunca bekletmektir. En azından köklenmesini sağlamaktır arkadaşlar. Şimdi soğana baktığımız zaman arkadaşlar soğanı suya koymadan önce şu uç kısmında arkadaşlar kuru olan kökler olacaktır. Onu parmağınızla sıyırın. Köksüz bir şekilde koymaya çalışın arkadaşlar. Zaten en az 4 gün içerisinde buradan yavaş yavaş kökler çıkmaya başlayacaktır. Bu birinci aşamamız. Köklendikten sonra diğer bir aşamayı söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Burada kullanacağımız malzeme. Bir diğer malzeme ise arkadaşlar asetokarmin çözeltisi. Şimdi arkadaşlar asetokarmin çözeltisinin özelliği şu. Bu bazik bir çözelti arkadaşlar. Bunun özelliği gidip hücre içerisindeki özellikle negatif iyonlarla birleşmek ve negatif iyonların daha çok yoğun olarak bulunduğu yer ise arkadaşlar DNA ya da nükleik asitlerin toplandığı bölgedir. Asetokarmin gidip buradaki bu moleküllerle kovalent bağ oluşturarak buradaki özellikle DNA'nın ve kromozomların kırmızı renkte boyanmasını sağlıyor. Böylece inceleme sırasında kromozomları net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken olayları söylüyorum sizlere. Yapmamız gereken olaylardan bir tanesi şu. Şu soğan hücresinden bahsedeyim önce sizlerden arkadaşlar. Şu köklerde bulunan hücrelerle ilgili. Arkadaşlar köklerdeki en uç kısma siz de biliyorsunuz ki kaliptra adı veriyor. Kaliptranın hemen üzerinde hücre bölünme bölgesi dediğimiz bir bölge bulunuyor arkadaşlar. Bu hücre bölünme bölgesinde meristem hücreleri daima bölünebilme yeteneğine sahip ve burada çok hızlı bir şekilde bölünürler. Biz örnek alırken arkadaşlar şöyle böyle 5 milimetre çapında, yani yarım santim boyunda örnekler alarak yapmamız gerekiyor. En uçtan böyle yarım santim alacak şekilde yapmamız gerekiyor. Aldıktan sonra arkadaşlar bu örnekleri aldıktan sonra şöyle, hatta ben birkaç tane alayım şöyle şu şekilde.
Uzunluğunda arkadaşlar. Şöyle alıyorum birkaç tane. 4 ya da 5 tane örnek almanız yeterli arkadaşlar. Özellikle böyle şöyle siyah kök uçlarından, yani kaliptra dediğimiz kısımdan itibaren böyle bir yarım santim almaya çalışın arkadaşlar. Alıyoruz. Aldıktan sonra arkadaşlar sanırım bu kadar yeterli. Aldıktan sonra bunun üzerinde, bunun üstünü kapatacak şekilde asetokarmin boyasını dökeceğim arkadaşlar. Şimdi ben asetokarmin boyasını şöyle bir döküyorum üzerine. Biraz keskin bir kokusu vardır arkadaşlar. Evet, şöyle biraz daha dökeyim. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bu kadar döktükten sonra alıyorum bunu. Bizim ispirto ocağımız var arkadaşlar. Şurada gördüğü gibi inşallah sizlerde de böyle bu malzemeler vardır. Mutlaka laboratuvarlarda vardır. Gençler, ispirto ocağının üzerine bırakacağım ve bunu yaklaşık olarak kaynayana kadar arkadaşlar ateşe maruz bırakacağım. Bakın şöyle bir yakayım sizler için. Şöyle yakıyoruz arkadaşlar. Şöyle elinizin yanmaması için de şu gördüğümüz seramik kabı bir şeyle tutun. Yalnız şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bunu fazla kaynamaması için elinizden geleni yapın. Bunu kaynatmaktaki amaç şu. Şimdi buradaki hücreler hala bölünmeye devam ediyor. Ben kaynattığım zaman arkadaşlar bu yüksek sıcaklık bölünmenin hangi aşamasındaysa orada bölünmeyi durduruyor. Yani aslında hücrelerin ölmesine neden oluyor. Böylece ben kolaylıkla o aşamayı hücrelerde ne yapacağım arkadaşlar? Kolaylıkla gözlemleyebileceğim. Fazla kaynatmadan. Her kaynadığında arkadaşlar şöyle, her kaynadığında şöyle baloncuklar çıktığında bakın çekiyorum. Çektim. Tekrar koyuyorum. Biraz içindeki hücrelerin ölmesi için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Özellikle bu soğan kökünden aldığım kesitlerde arkadaşlar geri çekiyorum arkadaşlar. Tekrar kaynatıyorum. Şöyle. Evet, biraz daha şöyle. Evet, fazla şey yapmadan arkadaşlar. Çünkü çok eziliyor bu sefer de görmemiz biraz zorlaşabilir. Bakın iyice şu biraz hafif beyazlıkları gidene kadar şu dışını örten, evet, epidermis tabakası şöyle gidene kadar arkadaşlar. Tekrar biraz daha. Ondan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? İşimiz bittikten sonra şöyle kenara bırakıyorum. Şu şekilde arkadaşlar şöyle kenara bırakıyorum. Kenara bıraktıktan sonra biraz soğumasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, iyice soğuduktan sonra bir cımbız yardımıyla alıyorum bu örnekleri. Şu şekilde arkadaşlar bu örnekleri alıyorum ve lam ile lamel arasında lamın üzerine bırakıyorum arkadaşlar şu şekilde. Şu şekilde bırakıyorum.
Bakın şöyle üzerine bıraktım. Yalnız üzerine bıraktıktan sonra arkadaşlar bu örnekleri şöyle bir miktar daha asetokarmin dediğimiz boyadan üzerine ne yapacağım arkadaşlar? Bırakacağım. Böylece ezildiği zaman bu lam lamen arasındaki örneklerimiz bu asetokarmin iyice ne yapacak arkadaşlar? İyice bunları boyayacaktır. Asetokarmini kolaylıkla internet üzerinden satın alabilirsiniz arkadaşlar. Oralarda satılıyor. Dileyen olursa adresini de verebilirim. Daha sonra arkadaşlar bu iki örneği şöyle lamı da lameli de üstüne bıraktıktan sonra, pardon, üstüne bıraktıktan sonra parmaklarım aracılığıyla arkadaşlar şöyle ezeceğim. Yalnız ezerken arkadaşlar şöyle ezerken yana doğru çekeceğim. Bakın şöyle ezerken yana doğru çekeceğim ki arkadaşlar böyle iyice örnekleri görme şansım olsun. Bakın şöyle. Şöyle iyice yana doğru çekerek ezmeye çalışacağım. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar dikkat ederseniz örnekler iyice bakın şurada altında iyice ezildi. Daha sonra bunu mikroskoba koyacaksınız. Yalnız mikroskoba koyarken ilk önce dörtlükte, ondan sonra onlukta, onluktayken görüntüyü eğer yakaladığınız görüntünün mitoz bölünmeye ait olduğunu düşünürseniz hemen arkadaşlar yine 16'lığa getirip ya da işte daha büyük bir mikroskopunuz da olabilir. Daha da büyütüp evreleri rahatlıkla yakalayabilirsiniz. Şimdiden başarılar diliyorum.